Değerli arkadaşlar merhabalar. Sizden en çok ilişkilerle ilgili sorular geldiği için bu da e, ilişkilerle ilgili arka arkaya olan üçüncü video olacak. Burada biraz e, toparlayacağız aslında. Bunlar arkadaşlar gerçekten damıtılmış maddeler. Pek çok ilişki analizinden sonra, pek çok kişiyle yaptığım ilişki koçluklarından sonra sizin işinize en çok yarayacak ve ilişkinizi dönüştürecek maddeler bunlar. Birincisi dinlemek. Basit ama hani gerçekten karşı tarafı dinlediğini hissettirmek. Katılmasan bile görüşlerine onu dinlediğini içten bir şekilde hissettir. Böyle mi demek istedin? Bunu anlıyorum. Doğru mu anladım şeklinde de tekrar ederek teyit edin. Böylece gerçekten anlaşıldığını hissedecek partneriniz onu dinlediğinizi hissedecek. Bu çok önemli sizin için de onun için de. İkincisi değer vermek. Gerçekten bir ilişkide neden bulunuruz? Bir ilişki içinde neden bulunuruz? Kendimize verdiğimiz değeri başkasından da görmek isteriz. Yani ilişki karşılıklı değer verildiğinde sürebilen ve beklediğimiz bir şeydir aslında. Karşı taraftan beklediğimiz bir durumdur. Hem kadın hem erkek ilişkide değerli olduğunu hissetmek istiyor. Net arkadaşlar. O yüzden değerli hissettirin partnerinize, ona değer verdiğinizi gösterin. Hayatınızdaki öncelikleri, çekirdek yani kök aileniz, artık partnerinizle olan ilişkinizden sonra hayatınızdaki arkadaşlarınız ve diğer insanlar arasında partnerinizi nereye koyduğunuzu ona somut olarak hissettirin ve onu değerli bir yere koyun. Şimdi üçüncü dikkat edilmesi gereken husus, çok hata yapılan bir konu, üstüne aşırı düşmek ve sizin o ilişkiye muhtaçmışsınız duygusunu karşı tarafa veren, ilişkiye düşkünlük, yani orada ilişkide bir zaafınızın olduğunu göstermek en çok yapılan hata. O zaman bunun tam tersi nedir? Ona güvendiğinizi hissettirmek, partnerinize alan açmak, onu özgür olduğu hissini vermek. Tabii hani özgürlüğün de sınırları var da tabii ki bir ilişkide olmanın sorumluluklarını da bilen insanlar olduğunuzu varsayarak bahsediyorum bu maddelerden tabii ki. Özgür olduğunu hissetsin ve fazla üstüne düşmeyin. Böylece aslında ilişkide kendisini daha rahat, daha huzurlu hissedeceği için, sizi de daha özgüvenli bir duruşta hissedeceği için daha kıymetli olacak ilişkiniz. Evet, biraz bunun içinde söyledim sanki ama güvendiğini partnerine hissettir. Böyle bir misyon yükleyin, ona güvendiğinizi hissettirin. Bunu tavırlarınızla ve davranışlarınızla da gösterin. Ve diğeri, sorunları büyütmemek, çözüm odaklı yaklaşabilmek. Yine ilişkide sizi proaktif taraf yapacaktır.
Çözümlere odaklandığınızda sorunlar hiç büyümeden zaten çözüme gidebileceksiniz. O yüzden zihninizde de negatif düşünerek, sorunları büyüterek ilişkiye negatif enerji taşımayın değerli arkadaşlar. Çözüm odaklı yaklaşmak bir stiliniz olsun, tarzınız olsun lütfen. Eğer erkek iseniz kadına kendisini değerli hissettirin. Çünkü kadınlar değerli hissetmek isterler ve bunun gösterilmesini isterler. Eğer kadınsanız da partnerinize kendisini, erkeğe kendisini yeterli hissettirin. Bu da erkekler için son derece önemlidir. İlişkide güç yarışına girmeyin. Ee, ilişki birlik duygusunun olduğu bir yerdir. Dolayısıyla da erkeğe de kendisini yeterli hissettirmeniz son derece önemli. Onaylandığını, desteklendiğini, cesaretlendirildiğini görmek ister erkeklerde, ilişkide kendisine güvenildiğini hissetmek isterler. Onu geçmişten ayrı tut. Geçmişin ilişki travmaların varsa onları kendi içinde çöz ve bu ilişkiye hiç yansıtma. Bu farklı bir insan, yeni bir insan. O yüzden geçmişin gölgesini bu ilişkiye yansıtma, buradaki aydınlığı karartma. Dolayısıyla geçmişten ayrı tut onu. Bunun farkındalığıyla ilişkide olun lütfen. Birlikte kaliteli ve güzel zaman geçirmeye çalışın. Anda olun. İlişkide anda beraber kaliteli güzel vakit geçirdikçe zaten birbirinize bağlanmanız artacaktır. Bağımlılık ilişkisi değil, bağlılık ilişkisi kurmuş olacaksınız. Çok daha sağlıklı, çok daha huzurlu ve çok daha güvende hissedeceğiniz bir ilişkinin altı maddesi bunlar arkadaşlar. Dilerim faydası olur. Sorularınız varsa da yorumlar kısmında alabilirim. Kanala abone değilseniz henüz hala abone olun lütfen. Farklı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.